Merhaba sevgili arkadaşlar. Geçen hafta size söylediğimiz gibi bugün size plank hareketinin T R X ipiyle yapılma şeklini göstereceğiz. Burada dikkat etmeniz gereken çok önemli iki nokta var. Bunlardan bir tanesi kolumuzla vücudumuz arasındaki açı, bir de ayaklarımızın, parmak uçlarımızın kendimize doğru çekilme şekli. Birazdan onu tekrardan size göstereceğiz zaten. Evet, şu anda gösteriyorum zaten onu. Şu anda parmak uçlarımız geriye doğru. O yanlış. O şekilde yapmıyoruz. Şu anda yaptığımız şekil doğru. Parmak uçlarımızı, yani ayaklarımızın parmak uçlarını kendimize doğru çekiyoruz. Bir de kollarımızın açısı da doksan derece olması gerekiyor. Tek dediğim gibi bu şekil yanlış. Şimdi göstereceğimiz şekilde olması gerekiyor. Ayak görüntüsü. Aynen. Parmak uçlarımızı kendimize doğru çekiyoruz. Bu çok önemli. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Ve bir de e, vücudumuzun düz bir şekilde durması gerekiyor. E, şimdi işte plank hareketinin ilk şeysini yapıyoruz. Ayaklarımızı karnımıza doğru çekiyoruz. Bileklerimizin üzerinde de yapabiliriz bunu. Biraz önce gösterdiğim gibi. Şu anda da dirseklerimizin üzerinde yapmaya çalışıyoruz. Mümkün olduğu kadar ayaklarımızı karnımıza doğru çekmeye çalışıyoruz. Ne kadar yapabilirseniz, yapabildiğiniz kadar. Bu süreç içerisinde tabii ki daha iyileşme durumu olabilir. Şimdi diğer açıdan gösteriyorum size. Burada da aynı dirsek üzerinde başlıyoruz. İsterseniz ellerinizin üzerinde de başlayabilirsiniz. Ama kendinize biraz zaman bırakın. Süreç içerisinde yapabilirsiniz, daha iyi olur. Burada dikkat etmeniz gereken tekrardan ayaklarımızı ve dizlerimizi karnımıza doğru mümkün o kadar çekmeye çalışıyoruz. En önemlisi bu. Şimdi diğer açıya geçeceğiz. Burada ipin takılma şekline de dikkat edin. Nasıl takıyoruz? Ve şimdi burada da arka e, taraftan görüntü olarak. Burada ellerimizi de omuz hizasında, e, dirseklerimizin üzerinde ve yine bacaklarımızı karnımıza doğru çekiyoruz. Mümkün olduğu kadar.
Şimdi ön taraftan. Evet arkadaşlar, bu size mümkün olduğu kadar detaylı bilgi vermeye çalışıyoruz. Bir de bu egzersizleri yaparken arkadaşlar üç çarpı on iki şeklinde yapmanız gerekiyor. Bir de arkadaşlar bu ilerleyen süreç içerisinde beslenmeyle ilgili bilgiler de size vereceğiz. Beslenmeyle ilgili sorularınız olursa onları da bekleriz tabii ki. O konularda size yardımcı olmaya çalışacağız. Şimdi bu size gösterdiğimiz egzersizleri düzenli bir şekilde yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü hani bir iki defa yapıp ondan sonra bıraktığınız takdirde herhangi bir faydası olmaz. Bizim amacımız sizin düzenli bir şekilde bu egzersizleri yapmanız. Şimdi bundan sonra da bu plank hareketinin ikinci aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi öncelikle dirseklerimizin üzerinde başlıyoruz. Tabii nasıl isterseniz siz yapabiliyorsanız ellerinizin üzerinde de başlayabilirsiniz. Zaten biraz sonra onu da göstereceğim. Evet. Biraz önce dirseklerimizde başladık. Şu anda ellerimizin üzerinde yapmaya e, devam ediyoruz. Burada da e, aynı ayaklarımızı sağa ve sola e, olma şeklinde çekiyoruz. Şimdi diğer açıdan gösteriyoruz size. Aynı hareketler burada da devam ediyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel hareketler bunlar. Bunları dediğim gibi üç çarpı on iki şeklinde yaparsanız belli bir süreden sonra etkisini görürsünüz zaten. Evet arkadaşlar, dediğim gibi e, kanalımız yeni. Daha önce de söyledim. Sizin yaptığınız antrenmanları videoya çekip bize gönderebilirsiniz arkadaşlar. Burada ipi ayaklara takma şeklimize dikkat edin arkadaşlar. O da önemli. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Şu anda da e, arka taraftan görüntü vermeye çalışıyoruz. Yine burada da gördüğünüz gibi ellerin üzerinde ayakları sağa sola çekme şeklinde hareketimizi yapıyoruz. Videomuzun sonuna gelmeye başladık. Ee, bunun yanında dediğim gibi sizin yaptığınız e, egzersizleri videoya çekip bize gönderirseniz seviniriz. Önerilerinizi, sorularınızı, yorumlarınızı bekliyoruz. Umarım video size yardımcı olmuştur, faydalı olmuştur. Hepinize çok teşekkür ederim. Haftaya yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.